Yemekteyiz'in yeni bölümünde Atölye iki yüz altı ile beraberiz. Ben bunda un varsa yemem.
Un tüketimi durdurulsun.
Bu arkadaş altı tane ekmek istemişti.
Soğuk var mı?
Hocam ödev vardı.
Küçük bir tabak turu yapalım. Isırılmış yarım pankek kimin? Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs>
Yemek var abi benim.
Yeni videoya hoşgeldiniz. Bugün Belçin'le birlikteyiz. Merhaba hocam. Evet.
Yemekteyiz'in yeni bölümünde Atölye iki yüz altı ile beraberiz.
Karnımız doyuyor. Şu anda çok mutluyum.
Ya fotoğraf çekmiyorsun sandım. Poz veriyorum pankekte ya.
Saçmalama.
Ben şimdi sana göstereyim. Video mu bu?
Hı hı.
Ben de fotoğraf sanıyorum.
Yemekte. Bir muhabir gibi davransana, bir konuş da herkes görsün. Ne ma?
Utandım, ne diyeceğim?
Hayır yaparsın. Ne olursun hadi. Al şu anda bu yemeği sun bize.
Dağdan geldiğini anlat.
Evet bugün ne oluyor? Kevser, muhabir Kevser'le bir...
İşte olay tam da burada gerçekleşmişti. iki yüz altı sınıfındaki öğrenciler toplanıp kahvaltı yapmaya karar vermiş. Bu arkadaş altı tane ekmek istemişti. Ekmeği kim yiyecek?
Pekala.
Bu arkadaşlar ben
Yemeğimden kıl çıktı.
Ben içemiyorum. Bir tek, bir tek beni göstermedin ya. Bir tek beni göster. Allah Allah seni.
Salak videonun başında. Diyorum ben bunda un varsa yemem.
Niye lan?
Peki.
Sebep? Ne?
Salak ciddiye niye aldın şu anda?
Ha. Soğuk suya mı pişirdin? Niye? Ne?
Niye?
Öğrencilerimin evlilik yavaşlığından kaynaklı kahvaltımızı vizeye kadar bekletmek durumunda kaldık.
O. Hocam Allah aşkına bari videoda.
Un tüketimi durdurulsun.
Ha, gayet güzel.
Fadime yemeğe bok gibi dedi.
Küçük bir tabak turu yapalım.
Yarısını yedim.
Yarısı gelmiş. Tabak mı ne Allah'ını seviyorsan ya.
Kahva kahvaltı diye çağrıldım buraya.
Tabak vlog.
Kahvaltı diye çağrıldım buraya.
Rayfe'nin turşusuna laf etmeden anlatacaksan izin veriyorum.
Turşu var.
Ya sabır ya.
<laughs> Var şu anda.
Gayet de güzel bu arada.
Yeme kusma.
Diğer atölyenin varlığı. Diğer atölyenin varlığı.
Hadi lan orada. Çiğ köfte partiniz olursa sizi çağırırım, nankörleşmeyin.
Şu.
Sen davetliyim değil mi?
Bir tane alayım o tarafa.
Bana atacak mısın çiğ köfteyi?
Bir şey istersen söyleyeyim, ben vereyim. Bal çikolata falan ister misiniz?
Sanki biraz zor olur gibi <laughs> bu tavana. Bir hafta sonra vizeler var.
Aman. Ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Çalıştın mı diye sor. Çalışmadım. Çalışmaların tam mı?
Ay bu ne?
Hayır.
Bunu kim yaptı?
Çalışmaları tam olan var mı? Hiç zannetmiyorum.
Ben.
Sus kız.
Yok ya. Benim tam.
İşte bu sinir bozucu karakter tam da bu noktada devreye giriyor. <laughs> Anladınız mı? <laughs> Herkesin böyle bir tane böyle...
Hocam ödev vardı.
<laughs> Hiçbir şey yok.
Videolar.
Burada YouTube var.
Budur Enes Batur çılgın çocuk.
Kanalımı kapattı ya.
Selam.
Hayatımın en travmatik günü o gündü.
Ne oldu? Aa,
Çöp kızı.
Ev kızı çıktı, ev kızı,
Ha.
Öyle ne?
çöp kızı. Bir makine bile
Yiyecek var mı?
Yeter artık, sus.
banyoda.
Efendim.
Yiyecek var mı bunun? Ha, peçete.
Herkes çok ruhsuz geldi şu anda ya.
Ben öyle miyim?
Sen sen fazla ruhlusun. Her şeyin fazlası zarar gülüm. Olmaz öyle.
Öz-
Taze sade eritme peynir.
Dün gece on birde yanlışlıkla mamaya gittim.
Ne? <laughs> Ne? Bir ne? Ay spesifik değil. Ay bana. Ay bana.
Yalayım mı? Söyleyeyim mi?
Dur ya, şunları bir söylesene.
E, ben söylemiyorum.
Tam söyle.
Doğum günümde arkadaşım e, bana bir kavanoz turşu hediye etmişti ve üstüne çıkartmalar var.
Ya lanet gelsin git ya. Beni asla takmıyor. Duyuldu falan atıyor şu anda.
Bu da doğum günü hediyesi.
Ben mi?
Kediler var.
Ben mi?
Yok. Konuştuğum ruhlar.
Ne sorduk ki?
Mutlu olduğun an.
Şu an. Hep öykü yüzünden.
Doğal olarak da gitmeliyim.
Şakacı.
Aşkımı bir sefer.
Seni seviyorum aşkım aya
Sözleri de bilsem, bir sözleri
Ya
benzer.
bilsem.
yarın çok
Ee, çikolata alabilir miyiz?
Çikolatamız da mı var? Her şey son anda fark ediyorum.
Hem de sıkmalı.
Oğlum bal da mı var? Bir tane.
Bal da var. Kaymak var mı?
Biz sizin gibi sadece çiğ köfte yapıp onu yemiyoruz. Biz genel olarak her şeyden barındırıyoruz.
Çiğ köfte mi yaptın?
Geçen sene yaptırmış Didem'e de çiğ köfte partisi falan.
Çiğ köfteyi kim yoğurdu?
Orasını tam öğrenmedim ama yaptırıyormuş böyle şeyler çok fazla.
Sen Adıyamanlıydın değil mi Asude?
Hmm, kesin bak.
Oha!
Üniversitedeyiz bu arada. Üniversite öğrencisiyiz. Şimdi çok böyle lise vibe'ı gibi anlaşıldı.
Şok oldum.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Üniversitedeyiz yani.
Aynen.
Nasıl ya?
Onlar da üniversite hocalarıydı yani.
Hemen bak veririz.
Sürtünmeyle pişiyor ama o.
Pişiyor da.
Akademisyenlerdi yani.
Oğlum öyle bir şey yok. Güzel makine.
Pişiyor oğlum.
Isırılmış yarım pankek kimin?
Ha!
Ne?
Bir şey yiyecektim, yiyeceğim şeyi unuttum. Şaka gibi.
Zaten bunun üstüne Beypazarı fitlerim kankam. Ben üç yaşımdan beri Beypazarı, pey, konuşamıyorum. Beypazarı içi, içicisiyim.
Beypazarı. Öyle.
Başından
Soğuk varmış.
Emirhan'ın özeti var.
Bir de kendi de yemedi.
Yani sen...
Tarafı be. Arkadaşlar bakın ekler. Tamam gördünüz yeter.
Tabak yok.
Yiyorum.
Size bardağa koyacağım. Bardak var ya.
Aa,
Ekler nasıl?
yemedim.
Çok güzel bir limon kokusu. Şuradan geliyor. Bu arada tadı çok güzel.
Hı?
Limonlu olanı beğenirsiniz.
Ben sevmedim.
Sormuştunuz onu.
İşte bunu da mı sevmedin?
Ben bunu yemem. Bak tadına.
Ne? İşte burayı koydum çünkü oradan alın. Tabak yokmuş.
Peçete alabilir, peçete alabilir miyim?
Bardak da yok ki.
alamaz.
Hocam boş bir tabak var mı acaba?
Peçete ver bana.
Boş bir tabak.
Ver artık ya, bütün üstüme sindi şu anda.
İlk önce gördüm.
Çöp kızı, ev kızı,
Hı.
Hmm.
Kırmızı olan.
Hmm.
Bakacağım mı tadına?
Ne? Yok yok bakmayayım ya.
Tadına bakacağım mı?
Bakayım mı?
Dur. <laughs>
<laughs> Sadece yalasam şundan ki.
Hayır, ısır. Aa. Ya gerizekalı ısırsaydın ya kekinden de.
Kreması kötü.
Değil mi? O yüzden güzel gelmiyor. Tamam hocam.
Köyden indim şehre elbisesi bu.
Milletvekili elbisesi. Ben burası
Saçmalama be. Nasıl milletvekiliyiz biz? Olur mu? Eğlenceli oluyor ama böyle hocam hiçbiri güzel değildi bence.
Hangisi güzel? Hocam, Hocam çilekler güzel.
İki tanesinin tadına baktım.
Pasta çok güzel.
Pasta güzel diyorlar.
Hangisi? Hocam çiçekli güzel.
Ya niye öyle dedin şimdi Fadime ya?
Ya hocam şimdi kreması bakın yemedim. Kremaları güzel değil ama belki o pasta güzeldir.
Yo, bu da güzeldi hocam. Ama pasta
Değil işte onun zaten. Değil mi? Pastaya güzel diyor. Pastayı bir deneyin bence.
Bu kimin? Senin mi?
Pasta denilir bence.
Değil.
Hı hı.
Senin mi?
Genel.
Genel.
Hocam YouTube vloguma bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ne söyleyeyim Fadime?
Ne söylemek isterseniz onu söyleyebilirsiniz hocam.
Öğrencilerim asla çalışmıyor. Öğrencilerim yavaş. Öğrencilerim çok kötü.
<laughs> Hiçbirinden memnun değilim.
Ben hep bir şeyler söyledim, bana söyledim diye kızdı.
Şu an konuşmak istemiyorum.
<laughs> Ben söyledim çünkü.
Ya.
Şöyle bir şey bak, şöyle bak.
Gel.
Hayır gel gel. Bu ne
Aynen o. Onu,
Çok eğlenceli.
kanka?
onu herkes yapamaz.
Çok çirkin görünüyor lan.
Kanka sen de bir e, senkronize olmuş bir halay grubu gör. Çok iyi de onu yapamayız yani.
Biz yapamadığımız için olabilir.
Aynen.
Çekirdek.
Ya toparlamak için bence milleti beklememiz lazım. Herkes yedi dağıldı.
Çok sıkıldım.
Böyle olmaz.
İki de.
Atarım lan.
At lan, at. Diğer akrabalarım gibi sen de şikayet et lan. Git şikayet et beni. Arkada halay çekiyorlar. Ben burada hala bir şeyler yemeye falan devam ediyorum. O şekilde.
Yani. O onu vurmuş, bu bunu vurmuş. Babaannem gitmiş silah saklamış, yartıydı, curtuydu. Olaylar çok karışık yani. Karadeniz olmak güzel bir şey değil.
Bir şey değil mi? Işık çok güzel.
Aha dur, çok iyisini. Bir Türk, bir Laz, bir Kürt. Ne yapmış?
Sevdalandık.
Daha Türkiye ırklarını
Allah da hakkı için roman havasını açın, şu kız sussun.
burada oynamam oynamam vallahi utanırım.
İki dakika göster.
Selam.
Madem böyle özelliklerim vardı.
Niye göstermedin? Hoca içeride miydi? Hocanın başından beri içeride miydi?
Öğretiyor hocam.
Beri içerideler miydi?
Evet. Evet.
Ya diyorum sana içeri girsen.
Bilmiyor muydunuz?
Sen nasıl lan?
Biz burada ne konuştuk biraz önce? Çok
Çok merak etmiştim.
Bilmiyorum yatırdım ama ki.
İkisi de içerideymiş abi. <laughs>
Bir yanından da
Yanan ben oldum ya.
Neydi?
ya sen oynarken hocayı.
Oğlum gülmeyin valla. Terk ederim. Burayı terk ederim. Tren.
Kültürel. Kültürel.
Oynaksal.
Oynaksa.
Havasal.
Biz şu anda Aleyna Tilkimiz eksikti. Sen abi bir şey diyecek misin bu konuda kuşum?
Çaldın o kalbi.
İyi, koy lütfen.